Bilinçaltının sembol dilini bizlere sunan, kimine göre bilge, kimine göre uçuk kaçık bir adam Refik Korkmaz ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
bin dokuz yüz yetmiş iki Siirt, Pervari doğumluyum. Ben üç yaşına geldiğimde ailece Manisa'ya göç ettik. İlkokulu, ortaokulu, liseyi Manisa'da bitirdim. Üniversiteyi Atatürk Üniversitesi'nde, Erzurum'da tamamladım. yirmi iki yıl boyunca Milli Eğitim Bakanlığımızda edebiyat öğretmenliği yaptım. Trabzon'da ben dört sene öğretmenlik yaptım. Oranın halk kültürünü derledim. dört kitap oluşturdum. iki bin birde yayınladım. iki bin sekizde Rüyaların Efendisi isimli romanımı yazdım. iki bin on yediden itibaren de bilinçaltını tüm dünyaya duyurmak üzere eğitimler verdik. Türkiye'mizde, Kore'de, Kazakistan'da, Rusya'da, Can Azerbaycan'da, Avrupa'nın bütün ülkelerinde, Cezayir'de, Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün eyaletlerinde ve Güney Amerika'da, Peru'da bizzat fiziki olarak gittim, eğitimler verdim.
Evet.
Pek çok yerine de online eğitimler verdik. Mitolojiyi ve bununla bağlantılı olarak bilinçaltını dünyaya duyurmaya çalıştım.
Bahsettiğiniz, anlattığınız konular gerçekten kimileri için yok artık, böyle mi olur dedirten cinsten bilgiler. Kökü nereden geliyor?
Lütfen düşünsene, köydesin, on yaşında ablanız var, siz de iki yaşındasınız, ağlıyorsunuz, ablanız ne yapar? Hemen ahıra inerdi, hep aynı keçiyi getirir, ters çevirir, yere yatırırdı. Ben de onun memesinden süt emerdim. Üç yaşıma kadar böyle büyümüşüm. Ve o keçinin adı da Kuke, yani kısa boylu keçi demek.
Evet.
Ben annemden masallar dinleyerek büyüdüm ki annem okuma yazmayı bilmezdi. O da annesinden ve büyüklerinden dinlediği masalları bana anlattı. Masalla büyürse bir insan, dünyanın en büyük hazineleriyle büyür o insan.
Evet. Enerji olarak çok farklısınız. Spiritüel bakış açınız çok farklı. Böyle kimsenin ortaya atmadığı düşüncelerle ortaya çıkan biri olduğunda bu adamın özelliği ne? Nereden geliyor? Köklerden gelen farklı bir enerji mi mevcut? Yoksa sadece ilham yoluyla e, gelen e, bir şey mi? E, veya dediğiniz gibi masallarla büyüdünüz. Hayal gücünün ortaya koyduğu ve araştırmacı yönünüzün de ortaya koyduğu, çıkardığı bilgilerin eseri mi Refik Korkmaz? Ne diyelim burada, merak ediyorlar.
Sezen Aksu, ne olur gerçek olsa masallar ya da biz masal olsak diyor. Ben hem masal oldum hem gerçekleri masala dönüştürdüm. Annemden masallar dinlerken kendi kendime verdiğim bir sözün ürünü. Hep şöyle derdim, bu masalların daha güzellerini ben büyüdüğümde ortaya koyacağım. Ve işte bir masal kahramanı oldum. Gece gündüz yirmi dört saat uyanıkken, uyurken, konuşurken, yemek yerken işim, gücüm, bilinçaltını araştırmak. Başka işim gücüm yok. Bir insan ömrü boyunca gecesini gündüzünü bir yöne kanalize ederse o ilmin sultanı olur.
Evet. Bilinçaltı dediğimiz sistem e, parmak izimiz gibi, avuç içi çizgilerimiz gibi, görüntümüz gibi kişiye özel bir e, sistem değil midir? Herkes de güneş babayı mı çağrıştırır sevgili hocam?
Bütün insanlarda din, dil, ırk fark etmez. Güneş baba, ay anne, yıldız çocuk, su aşktır. Bütün hayvanlarda, bütün bitkilerde de ay anne, güneş baba, yıldız çocuktur. Çakıl taşı içinde, dağlar içinde ay, anne, güneş baba, yıldız çocuktur. Dünyamızın annesi ay, babası güneş ve yıldızlar onun kardeşleri. Sadece insan için değil, başımızdaki bir parazitin başındaki parazitin başındaki paraziti için de aynı durum geçerli.
Anladım.
Bu bilgiye ulaşmak için kafatasımızın içindeki bir buçuk kiloluk beyin yetmez. Bu bilgiye ulaşmak için Marmara Denizi kadar büyük bir beyine sahip olmak gerekir ki ben öyle bir insanım.
Evet.
İzleyenlerimizin de eğer isterlerse beyinlerini Marmara Denizi kadar büyütmelerini sağlayacağız. Evrende en değerli malzeme masal, destan, efsanedir. Oysa toplumda en değersiz masal, destan ve efsanedir. İnsanlık en derin hazinelerin mitoloji dediğimiz masal, destan ve efsanelerde olduğunu anladığında bugüne kadar ters giden talihini baştan sona düzgün hale getirir. Evrende en değerli malzeme masal, destan, efsanedir. Oysa toplumda en değersiz masal, destan ve efsanedir. İnsanlık en derin hazinelerin mitoloji dediğimiz masal, destan ve efsanelerde olduğunu anladığında bugüne kadar ters giden talihini baştan sona düzgün hale getirir. Devler var mı?
Devler var. Onlar yer kabuğu. Ne kadar oturup kalksak, devlere teşekkür etsek az. Çünkü devler olmasaydı yer kabuğu olmayacaktı. O kadar garip ki üç milyar yıl önce oluşan kabuk insan şeklinde, hayvan şeklinde oluştu. Afrodit nasıl doğdu? Kronos. Babası Uranüs'ü öldürür gökyüzündeyken ve onun cinsel organını keser. Cinsel organı Akdeniz'e düşer, Kıbrıs'ın güneyine ve Kıbrıs'ın ak köpüklerinden Afrodit kıyıya çıkar. Bu efsane gerçek mi? Kıbrıs'ın güneyine gidelim. Uydu haritaları olmasaydı Akdeniz tabanında bir gerçek olarak duran Afrodit hala bizde aman canım inanma o masala şeklinde devam edip gidecekti. Oysa Afrodit Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ın güneyinde ve oradan da Baf yerleşim birimine çıkar. Kıbrıs'ın güneyine. Bu da bize şunu anlatır. Masal, destan ve efsanelere farklı bir açıdan ve bilinçaltı derinliğiyle bakın. Bugün anlayamadığımız ve anlayamadığımız için de inkar ettiğimiz şeyler aslında anlaşılabilir ve anlaşıldığında da derin bilgileri bize ulaştırır.
Evet.
Afrodit nasıl doğdu? Kronos. Babası Uranüs'ü öldürür gökyüzündeyken ve onun cinsel organını keser. Cinsel organı Akdeniz'e düşer, Kıbrıs'ın güneyine ve Kıbrıs'ın ak köpüklerinden Afrodit kıyıya çıkar. Bu efsane gerçek mi? Kıbrıs'ın güneyine gidelim. Uydu haritaları olmasaydı Akdeniz tabanında bir gerçek olarak duran Afrodit hala bizde aman canım inanma o masala şeklinde devam edip gidecekti. Oysa Afrodit Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ın güneyinde ve oradan da Baf yerleşim birimine çıkar. Kıbrıs'ın güneyine. Bu da bize şunu anlatır.
Masal, destan ve efsanelere farklı bir açıdan ve bilinçaltı derinliğiyle bakın. Bugün anlayamadığımız ve anlayamadığımız için de inkar ettiğimiz şeyler aslında anlaşılabilir ve anlaşıldığında da derin bilgileri bize ulaştırır.
Evet. Yani garip bilgiler. Ee, şimdi bilinçaltımızda Afrodit deyince Banu Alkan <laughs> çağrışım yapıyor. <laughs> Şimdi ezberleri yıkacağız. Bilinçaltına Afrodit deyince Kıbrıs haritası gelecek.
Bu bir dev ve yer kabuğu. Bu tanrı falan değil yani. Ama Yunanlar bunları tanrı ve tanrıça demişler. Onların tanrı ve tanrıça dedikleri hiç tanrı ve tanrıçalıkla asla bir bağdaşıklıkları yok. Onlar yer kabuğundaki devler.
Afrodit deyince <laughs> Banu Alkan çağrışım yapıyor. <laughs> Şimdi ezberleri yıkacağız. Bilinçaltına Afrodit deyince Kıbrıs haritası gelecek.
Girit adası ile Anadolu sevişirler. Kıbrıs'a ne vatan diyoruz?
Yavru vatan.
Yavru vatan. Kimin yavrusu?
Anadolu'nun.
Anadolu'nun, ana vatanın yavrusu. Kıbrıs bir zamanlar Marmara Denizi'nin içindeydi. Marmara, Rahim.